Kıymetli meclis üyelerimiz.
Edirne İl Genel Meclisi'nin Ağustos ayı olağan toplantıları 4. oturumu bugün Çiğdem Gegeoğlu Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıya Vali Yardımcısı ve Özel İdare Genel Sekreter Vekili Eyyüp Batuhan Ciğerci de katılım gösterdi. Özel İdare'nin 2024 yılındaki çalışmaları hakkında meclis üyelerine bilgiler veren Ciğerci, 2023 yılı yatırım programında yer alan 60 adet Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü projesinden 54'ünün tamamlandığını açıkladı.
Dün Sayın Valimizle birlikte İl Genel Meclisimizi ziyaret etmiştik. Sayın Valimiz ilin hem il özel idaresi ile ilgili konuları hem de ilimiz genelinde yapılan yatırımlar ve projelerle alakalı İl Genel Meclis üyelerimizle birlikte bir istişare etme fırsatımız oldu. Bugün de biz daha spesifik olarak Edirne İl Özel İdaresi olarak 2024 yılının ilk 7 ayında, 8. aydayız. İlk 7 ayında yapılanları, projesel bazda neler yaptık, akabinde de İl Genel Meclis üyelerimizle sizlerle birlikte neler yapacağız, talepler neler, nasıl bir tabloyla gidiyoruz, sizlerle paylaşmak, sizlerin fikirlerini almak üzere sizlerle bugün bir aradayız. Öncelikle hepinize kabullerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bizler Edirne İl Özel İdaresi olarak 2024 yılında, 2023 yılında yaptığımız yatırım programı çerçevesinde çalışmalarımızı süratle sonuçlandırmak üzere yola koyduk Ocak ayı itibariyle. Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüzde geçtiğimiz yılın Ekim ayında asfalt plantı açıldıktan sonra çalışmalar hızlı bir şekilde başlamıştı ve süratli bir şekilde hiç durmadan devam ediyoruz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzde de yatırım programımıza aldığımız 60 projenin 54 tanesini tamamlamış bulunuyoruz. Bu süre zarfı içerisinde tabii ki yolumuzda çıkan ekstra işler de oldu. Onları da bir şekilde özellikle bu yıl yaşanan su sıkıntılarından dolayı hem çiftçilerimiz noktasında hem de yine içme suyu anlamında destek olmaya çalışıyoruz. Bu süreçte de yıl sonuna kadar aynı bu azim ve gayretlilikle devam ettirmeyi düşünüyoruz.